Hükümetimizin çok özenli, kararlı tutumuyla bölgede yaşayan Kürt kardeşlerimizle teröristleri ayıran bir yaklaşımla operasyonlar sürüyor.
Sözlerine bu cümlelerle başlayan AK Parti Konya Milletvekili Ahmet Sorgun'a partisinin il binasında düzenlenen basın toplantısında İl Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Ali Doğru'yla Uğur Erdoğan eşlik etti. Metro Konya projesi hakkında önemli açıklamalarda bulunan Ahmet Sorgun, önümüzdeki yıl projeye ilk kazmayı vuracaklarını belirtti.
Metroyu da konuştuk. Biliyorsunuz Başbakanımız burada açıkladı daha önce ve Şebi Arus'ta da Cumhurbaşkanımız da bunu ifade etti. Başbakanımız tekrar ifade etti. O zaman bütçe görüşmeleri dolayısıyla hiçbir milletvekilimiz biz o toplantıya katılamamıştık ama orada teyit edilmişti. Onların tabiri caizse teyidin teyidini yapmış olduk. Şu anda proje çalışmaları, birinci etap için proje çalışmaları şu an devam ediyor. İnşallah önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yıl Allah'ın izniyle Bismillah deyip kazmanın vurulacağını düşünüyoruz. Şu anda herhangi bir ihmal ve gecikme söz konusu değil.
Sorgun konuşmasının devamında Konya Çevre Yolu Projesi'nin birinci etabında sona yaklaşıldığını belirterek projenin kısa sürede tamamlanacağını ifade etti.
Çevre yolu yatırım programına alındı. Önümüzdeki günlerde zaten şu anda bildiğiniz gibi globalden yatırımı devam eden, inşaatı devam eden Kaşınhan'dan Ereğli yoluna kadar olan 22 kilometrelik kısım tamamlanmak üzere.